Evet arkadaşlar, bu denememizin son sorusu. Buna göre yapılan deneyle ilgili sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Bir araştırmacı asit yağmurlarının nasıl oluştuğunu ispatlamak için aşağıdaki deney düzeneğini kurmuş. Araştırmacı hazırladığı deney düzeneğinde A kabına bir canlının yaşamı için gerekli şartlar sağladıktan sonra A kabına iki fare koyuyor. B kabına ise bir miktar su koyup suyun ısınmasını sağlıyor. Neden? Burada buharlaşma oluyor arkadaşlar. Su buharı elde etmiş oluyor. C kabında biriken sıvıya mavi turnusol kağıdını batırıyor ve kağıdın kırmızıya döndüğünü görüyor. Bu bize neyi gösteriyor? C kabındaki sıvının asidik özellik gösterdiğini ispatlıyor. Arkadaşlar soğutucuyla suyun yoğuştuğunu görüyoruz. Burada su buharı bizim hayvanlarımızın karbondioksit ile çıkardığı nefesle karbondioksit birleşip asit yağmurlarında biliyorsunuz hangi maddeler asit yağmurlarına neden oluyordu? CO2, NO2 ve SO2. Biz bunu nasıl kodluyorduk? Canlı sı gazları asit yağmuruna neden oluyordu. Burada farelerin çıkardığı gazlar karbondioksit gazları. Hemen bakalım. Farenin solunumu sonucu oluşan karbondioksit gazı su buharı ile birleşip tepkimeye girer. Soğutucunun yardımıyla yoğunlaşarak C kabında birikir ve bu sıvılar canlıların ciddi tehlikeler oluşturur. Doğru arkadaşlar. Çünkü burada ne oluyor? Asit yağmuru oluşuyor. Asit bir sıvı bu. 2. A kabına bir fare daha eklerse C kabındaki biriken sıvı nötr olur. Hayır, daha da asidik olur. 3. C kabında biriken sıvı asidik özelliktedir. Doğru, nereden anladık? Turnusol kağıdıyla anladık. 1 ve 3 doğru. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz ve sınavımızı bitiriyoruz.